Forza ekranlarına hoş geldiniz. İkincilik Kırmızı Grup'la sizlerle birlikteyiz. Sevgili hocam Cem Karaca ile birlikte e, hocamın değerli yorumlarıyla e, sizlere ikincilik Kırmızı Grubun e, analizlerini yapacağız. Hocam e, tekrar hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam e, bu, bu grupta Hekimoğlu Spor'un biliyorsunuz e, liderliği devam ediyor. Bu hafta e, deplasmanda Sivas Belediyespor'u e, bir sıfırlık e, tek gollü galibiyetle üç puanı hanelerine yazarak e, grupta liderliğini devam ettirdiler. E, bu maç için e, Bahattin Güneş'in talebeleri e, yetmiş üçüncü dakikaya kadar e, skor, skor yapabilmek için mücadele verdi ve yetmiş üçüncü dakikada Musa Caner Aktaş'ın attığı golle e, sahadan üç puanlık galibiyetle e, Trabzon'a döndüler.
Evet, iki tane iyi iyi bir ligin iyi takımlarından kurulu ekip ve üst sıraları zorlayan ve Hekimoğlu son senelerde hep şampiyonluğa oynayan, çok paralar harcayan, iyi transferler yapan bir ekip.
Ekip görüntüsü veriyor. Evet hocam.
Ama maça gelince Trabzonspor oldukça önemli bir deplasman galibiyeti elde etti. Playoff'un güçlü ekiplerinden Sivasspor'u deplasmanda yenip e, yollarına devam ediyorlar. E, özellikle en yakın rakibi Sakaryaspor'un galibiyet üstüne galibiyet yaşadığı haftalarda e, güzel bir galibiyet. Sivasspor'a karşı e, alınan üç puan e, takım kalitesini ve e, hedeflerini gösteren bir maç oldu.
Alınan üç puan
E, iyi bir galibiyet. E, liderliği hak edip e, orada durmaya çalışan, e, Sivasspor'da playoff'u zorlayan e, zor bir e, deplasmanın e,
önemli bir galibiyetten.
olup önemli bir galibiyetle Hekimoğlu haftaya devam ediyor.
Evet hocam, bu da bundan sonraki periyotta görünen odur ki Hekimoğlu şampiyonluğun, playoff'un en önemli rakiplerinden biri, biri olacağını bu haftaki galibiyetle zaten deplasman galibiyetiyle sürdürmüş oldu. Geçelim Sakaryaspor hocam. Sakaryaspor ikinci sırada şampiyonluğun ve playoff'un önemli ekibi olarak devam ediyor Sakaryaspor. Almış olduğu iki sıfırlık galibiyette Sakaryaspor'un bundan sonra ben de burada olacağım, İstikrarımı devam ettireceğim. Geçen sene yaşadığım sıkıntıyı bu sene yaşamayacağım görüntüsü veriyor herhalde. İstikrar gösteriyor değil mi hocam baktığınızda?
Vallahi Sakarya her sene e, o da çok zor bir camia. Her sene şampiyonluğu kovalayıp playoff'ta bitiren, playoff'larda şanssız bir şekilde e, çıkamayan, bu sene ama e, kesinlikle çıkmak isteyen e, bir camia.
Yeni statları zaten çok güzel. Orada P T T Ligi'nden devam edip Süper Lig'e çıkmak isteyen bir kulüp. Baktığın zaman Sakaryaspor durdurulamıyor. Yani üst üste alınan dördüncü galibiyet. Özellikle Çorum, Van ve Sivas Belediye gibi yakın rakiplerin puan kaybettiği haftada kazanmaları çok önemliydi. Ve bir havaya girdiler, bir hava yakaladılar. Bu havayı devam ettirmek istiyorlar. Ee, dediğim gibi Sakarya güzel bir kulüp. E, Hak ediyorlar. E, Güzel bir camia. İnşallah devam eder böyle e, başarıları.
Hocam Afyon, Afyon Afjetspor. Geçen hafta da bununla ilgili konuşmuştuk. Hep orta sıralarda kalıyor. Hiçbir üst İB'yi yakalayamıyor. Hep aynı. Yani galip geliyor, istikrar yakaladı deniliyor ama maalesef bu istikrarlı giden dönemine yine bir son verdiler. Güçlü bir ekip olmasına rağmen istikrarı maalesef bir türlü tam manasıyla orta, ortaya koyamayan bir ekip.
Ya öyle de ama baktığın zaman çok az mağlubiyeti olan bir ilk hafta kaybetmiş ve bu hafta Sakarya'ya karşı kaybetti. Çok berabere kalan bir takım. Çok az gol atan ve çok gol az yiyen bir ekip. E, Afyonspor.
Gençlerden kurulu bir ekip daha çok tabii.
Ve e, geçen haftada antrenörleri yollar ayrılmış ve Cem Kavacık, Kavcık, Kavcak gelmiş.
Evet hocam.
E, ilk maçında mağlubiyetle başladı. İnşallah e, ilerleyen maçlarda daha iyi olur.
İnşallah e, sonuçta iki sıfırlık mağlubiyet onuncu sıradaki yerlerini e, muhafaza ettiler bu hafta. onuncu sırada kaldılar. E, Sakaryaspor'da ben e, bu işi sonuna kadar götüreceğim. Şampiyonluğun en büyük favorilerinden bir tanesiyim. Taraftarımla bütünleştim. Camiamız zaten inanmış durumda gidiyoruz diyerek e, liglere devam ediyorlar. İki takıma da başarılar. Bundan sonraki karşılaşmalarında Sakarya'ya da Afyon Afjet'e de başarılar diliyoruz. Ee, söyleyeceğim bundan ibaret. E, Hurşit Taşçı'nın on sekiz ve Ozan Sol'un Ozan Sol biliyorsunuz e, iyi bir iyi bir oyuncu. E, skora da çok iyi katkı yapan bir oyuncu. Geçtiğimiz yıllarda da e, isminden çok çok söz ettirdi bu oyuncu. E, yetmiş dokuzda da perdeyi kapattı attığı golle ve Sakarya'ya üç puanı e, armağan etti. E, iki takıma da tekrar başarılar. Hocam Çorum e, Silahtaroğlu Vanspor. Evet, Vanspor bu sene güzel bir çıkış yakaladı. İyi bir gidişat sağladı e, baktığımız zaman. E, bu beraberlikte e, Saffet Hoca'nın takımı deplasmandan bir, bir puanla döndü. Baktığınız zaman e, bence bir kar, kötü bir sonuç olarak değerlendirmiyorum. Önümüzdeki haftalara yine playoff şansını taşıdı diye düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ama bu maç playoff potasını oldukça çok ilgilendiren bir maçtı. üç puan cebine koyan ikinci sıraya yükselme maçı olarak baktığın zaman Çorumspor için güzel bir puan. Van'da iyi bir ekip olduğu için
Üst sıraların mücadelesi.
üst sıraların mücadelesi.
Yani kaybedenin biraz e, ivme kaybedebileceği bir maçtı. Bence e, doğal ve güzel bir sonuç çıkmış beraberlik sonucu olarak sahadan, değil mi hocam?
Yani evet, Van Spor'da işte son haftalarda çok galibiyet alamadı. Son altı haftada bir beraberliği var. O yüzden güzel bir puan Vanspor için. İki tane yakın takım fikstürde kendilerine yakın.
Evet, üç, üç dört.
Bir puanla paylaştılar.
İki takıma da bundan sonraki karşılaşmalarında başarılar diliyoruz. Devamında onlar da bence daha iyi yerlerde olabilecek konumda takımlar. Bir şeyler olacaktır önümüzdeki haftalarda iki takım içinde.
Onlar da işte ikisi de playoff'u zorlayan bir ekip. Yani hem Vanspor olsun hem Çorumspor olsun. İşte dediğim gibi yani.
İki, playoff'un sonuna kadar gidecek ekipler.
Evet. Evet. Çorum'da da bizim Ahmet biliyorsun antrenör.
Evet, Ahmet Yıldırım, sevgili Ahmet Hoca,
Ahmet Yıldırım. Onun da hedefli, hedefleri olan bir arkadaşımız.
futbol bilgisi son derece iyi olan bir hocadır. Sarıyer'de falan da çalıştı daha önce biliyorsunuz hocam. Başarılı olacaklardır diye düşünüyorum ben de Çorum'un playoff şanslarını da son maça kadar taşıyacaklardır diye düşünüyorum.
Evet, Çorum çünkü çok iyi gidiyor. Yani son altı haftada beş galibiyetleri var. Bu Vanspor maçını da berabere bitirip altıncı haftasında e, namağlup e, devam ediyor. altı haftada beş galibiyet, bir beraberlik. İyi bir e, sonuç bence.
Kesinlikle. E, hocam iki takıma da başarılar. Bundan sonraki e, maçlarında e, ikisi de üst tarafta kalmak için mücadele verecekler. E, sık sık bu iki takımın ismini playoff'ların içerisinde e, duyacağımızı sezon sonuna kadar düşünüyorum. E, Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor e, karşılaşmasına geçelim. bir sıfırlık galibiyet ve altıncı sıraya kadar e, tutunabilme özelliği taşıyan bir Bayburt. Ankaraspor'da onlar da yine dokuzuncu sırada bu, bu haftaki e, mağlubiyete rağmen e, bir sıfırlık Bayburt'un galibiyetiyle biten maç.
Evet, Bayburt geçen hafta Soma'da yenildi üç bir. O yüzden bu maçı mutlak galibiyetle çıktı. Çok güçlü bir Ankaraspor e, ekibine karşı. Ankaraspor'un da yeni hocası e, Özcan Kızıltan.
Evet.
E, onlar da geçen hafta mağlup geldiler evinde Sivas'a karşı. Ve zor bir deplasmana gittiler e, bu hafta Bayburt'a. Mutlak kazanması gereken bir maçtı iki takım içinde. E, bilakis Ankaraspor'un beklentileri çok yüksek olduğu için e, bu maçtan mağlup ayrıldıkları için e, muhtemelen e, Kulüp tarafından futbolcular ve antrenör ekibi tepki görmüştür diye düşünüyorum. Çünkü çok paralar harcayan, belki ligin en fazla para harcayan takımlarından birisi Ankaraspor. E, beklentilerin çok altında kaldı. E, Bayburt için de müthiş bir galibiyet Ankaraspor'u yenmek.
Ya hocası da tecrübe, geçen yılın şampiyon hocası Hakan Yılmaz. E, Adıyamanspor'du yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Adıyamanspor'u çalıştırdı. E, şampiyon yaptı e, Hakan Hoca. Ben e, Bayburtspor'da da Hakan Hoca'nın e, güzel işler yapacağını düşünüyorum. Zaten e, bu galibiyette e, onun üst sıralar için.
Maçın genel üstünlüğü Ankaraspor'daydı.
Evet.
E, doksan dakikaya yaydığın zaman ama Bayburt iyi müdafaa etti ve sekseninci dakikada bulduğu bir kontrataktan golle bir sıfır öne geçti. Bu skoru korudu. Eskişehir ne kadar Eskişehir diyorum pardon. Ankaraspor ne kadar zorladıysa golü bulamadı ve bu maçta mağlup ayrıldı.
Evet.
Bana göre büyük bir darbe gördü playoff yarışında.
Kesinlikle hocam. E, ama e, baktığınız zaman Bayburt playoff'ta e, ben varım burada, olacağım. Son maçlara kadar e, burada kalacağım gibi bir e, puan aldı bence üç puan alarak. Hocam ligin e, istikrarsız diye düşünüyorum. Daha hala e, bazı şeyleri onaramamış olan Sarıyer, e, Somaspor'la e, ligin üst sıralarının takımıyla kendi sahasında e, zorlanarak bence bir puan aldı. Çünkü Somaspor e, atak futbol oynayan bir ekip. Burhanettin Hoca'nın e, Somaspor, Burhanettin'in Bas, Basetemur'un başarılı bir çizgisi var. Çizgiyi bozmadan geçen sene üçüncü ligden çıkıp buralara gelmesine rağmen e, kadrosundan iyi mücadele ederek İstanbul deplasmanı, Sarıyer deplasmanı her takım için zordur. E, Sarıyer'den e, bir puan alması bence Soma için başarı. Sarıyer için de e, sıkıntıların devam ettiğini gösteren bir karşılaşmaydı. üç puan alsalar belki biraz daha önümüzdeki haftalara iyi bakarlardı diye düşünüyorum.
Evet, Somaspor çok mütevazi bir takım. Mütevazi şartlarda kurulan, çok büyük transferler yapmayan, kendi çapında futbolcu geliştiren, oynatan genç oyuncularla mütevazi, orta şekerli, güzel bir ekip.
Evet. Genç oyuncular.
Sarıyerspor beklentileri, Sarıyerspor'unsa beklentileri çok yüksek olan bir kulüp. Onlar da iyi transferler yapıyor ve son altı haftada hiçbir galibiyeti yok. Kötü giden şeyler var. Bu hafta düzeltmek istediler. Yeni hocası da geldi Sarıyer'in.
Mustafa Çapanoğlu'yla, evet.
Mustafa Çapanoğlu çok tecrübeli bir, bu ligleri tanıyan bir antrenör ve mutlak galibiyetle maça çıkıldı. Her şey istedikleri gibi başladı. bir sıfır öne geçtiler. Maalesef skoru koruyamayıp elli dördüncü dakikada beraberliği e,
yedinci dakikada attıkları gole Sarıyer'in, onlar da elli üçüncü dakikada Mustafa Şengül'ün attığı golle karşılık verdiler.
Karşılık verdi ve karşılaşma ne kadar Sarıyer'in zorladıysa e, maç genele baktığın zaman Sarıyer'in üstünlüğüyle devam etti.
Karşılaşma
doksan dakika üzerine ve e, Soma için iyi bir puan, Es, e, Sarıyerspor için de kaybedilen bir iki puan var. E, mutlak galibiyet için çıkmışlardı bu maça.
kesinlikle. E, ilerleyen maçlarda e, daha ligin yani e, kısa bir süresi oynandı. Daha uzun zaman var. E, biraz daha üstlerine, üzerlerine koyarak gitmeleri gerekiyor. Ben e, Somaspor'un istikrarlı gidişatından ötürü alkışlıyorum. E, sonuçta hocayla da istikrarlı bir gidişleri var. E, takım olarak da istikrarlı bir gidişleri var. Soma'da, e, Soma e, halkı da yanlarında. Ben Burhanettin Hoca'nın takımını alkışlıyorum. Sarıyer'e de bundan sonraki karşılaşmalarında düzelmesi için çok çalışmaları gerektiğini söylüyorum her konuda. Onlar da İstanbul'un köklü kulübü sonuçta Sarıyer. Değerli bir kulübü. Çok önemli oyuncuları, hocaları Türk futboluna kazandırmış bir ekip. İki takımı da tebrik ediyorum. Birer puanla ayrıldılar sahadan. Bundan sonraki maçlarında başarılar. Öyle değil mi hocam?
Evet evet kesinlikle. E, Sarıyer'i daha üst sıralarda bekliyoruz. E, hedefli olan bir takım. E, İnşallah istedikleri yerlere gelirler.
İnşallah sonrasındaki maçlarda daha güzel sonuçlarla varlıklarını gösterirler. Etimesgut Belediye kendi sahasında Bodrumspor'a, ligin üst sıralarını zorlayan, playoff'u zorlayan Bodrum'la berabere kaldı. Bir puan Etimesgut için belki değerli gibi gözükse de ama bence Bodrumspor önemli bir puan aldı diye düşünüyorum deplasmandan. Çünkü daha önümüzdeki haftalara yapacakları işler olacaktır Bodrum'un diye düşünüyorum.
Evet, Bodrum'da yeni hoca işte gelmişti geçen hafta. İsmet Hoca.
Evet.
Evinde bir mağlubiyetle başladı Çorum'a karşı. Ve bu hafta mutlak kazanması gereken bir maça gitti Etimesgut'a. Etimesgut'ta onlar da çok mütevazi bir kadroya sahipler. Onlar da son dört haftadır kazanamayıp bir beraberlik, iki mağlubiyetle bu maça çıktılar. Bodrumspor gibi güçlü bir rakibe karşı evinde bir puan almak güzel bir şey. Onlar zaten orta sıralarda mücadele eden bir takım. Bodrumspor ise playoff'u zorlayan bir takım kadrosuna sahip ama daha halen istenileni veremeyen bir ekip.
Evet.
Bundan sonraki maçlarda da göreceğiz nasıl gideceklerini.
Hocam baktığınız zaman Bodrumspor'un yirmi, yirmi puanı var. Üst sıraları yirmi, yirmi sekiz liderin puanı Hekimoğlu'nun. E, kapanmayacak şeyler değil bunlar. Ben Bodrumspor'un e, geçen sene de başarısız olduğunu düşünmüyorum. Bu sene de Bodrumspor e, playoff'un içinde olacaktır. E, playoff mücadelesini verecektir. E, büyük olasılıkla e, istikrara da devam ettirirlerse İsmet Hoca ile birlikte playoff'ta e, görürüz gibi düşünüyorum hocam ben Bodrumspor'u.
Kesinlikle hani Bodrumspor hedefli hedefleri olan bir camia, bir kulüp. Sezon başı iyi transferler yaptı. Yalnız dediğim gibi şu ana kadar hedeflerin çok altında. Ama çok puan farkı yok. yirmi puan, playoff'a ise dört puan var. yirmi dört puan Vanspor ve Sivasspor, Çorumspor yirmi beş puanda.
Evet.
Yani çok bir puan yok. Yani üç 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 puanlık sistemde hemen kapatılabilecek.
Yukarıyla puan farkı yok arasında.
Yani bir seri yakalasan e, o şeyi yakalaması lazım ama çünkü yavaş yavaş mesafeler de açılıyor.
İki maç kesinlikle. Evet, e, önümüzdeki karşılaşmalarda kendi sahasında ve dışarıda kazanacağı bir maç onu e, üst sıraların içerisine alacaktır bence. Bir maç bir beraberlik de olabilir. Bu şeye göre değişir tabii ki. Karşılaşmaların boyutuna, seyrine göre değişir. E,
Bodrumspor için ama e, yani bir bir puan aldı. Son maçlarda kaybetmişti.
evet.
E, belki bir başlangıç olur.
Moral moral motivasyon olabilir.
Evet.
Kesinlikle. Serik Belediye, evet. E, üst sıralara çıkmak isteyen Serik Belediye, Niğde Anadolu, alt sıralarda kalan on sekizinci sıradaki Niğde Anadolu'yla e, kendi sahasında oynadı ve üç ikilik e, galibiyetle e, moral al, moral buldu. E, böyle karşılıklı gollerin atıldığı, iki takımın da birbirine e, şey yap, üstünlük sağlamaya çalıştığı maçtan e, üç, üç puan almasını bildi Serik Belediye. Güzel de bir galibiyet. Sonuçta üç puan üç puandır.
E, e, Serik Belediye'de de bir iki maçlık bir yükseliş var. Yani son haftada deplasmanda İnegöl'le berabere kaldı. Çok gol atan bir ekip. Geçen hafta iki iki oynadı İnegöl'le.
Çok atıyor, çok yiyor.
Evet. Bu hafta da Niğde Anadolu'yla oynadı. Evinde oynadığı bir karşılaşma. Mutlaka kazanması gereken bir e, maçtı ve iyi başladı.
Maçtı. O istediğini de aldı.
Çünkü Niğde Anadolu'da son beş haftadır e, altı haftadır kazanamıyor.
Evet. Alt sıralara demir attı.
Ve oraya da biliyorsunuz e, Galatasaray'ın pilot takımı ilan edildi. Bizim Niğde, evet Niğde.
Niğde değil mi? Evet.
Ve Galatasaraylı antrenörler, altyapı hocaları oraya yollandı. E, ekibin başına geçti.
Güzel bir şey.
E, Maç maça gelince Serik istediği gibi başladı. Erkenden öne geçti. iki bir sıfır altıncı dakikada. bir bir on dokuzuncu dakikada Niğde karşılık verdi. Tekrar iki bir öne geçti. üç bir devreyi üç bir ile kapattı. Ve kırk beş artıda Hüseyin'in attığı golle üç ikiye yakaladı Niğde ve maç e, Serik Belediye'nin üstünlüğüyle kapandı.
üç ikiye getirdi Niğde.
Maçın genelinde Serik hep üstün oynadı. E, Niğde genç ekipten kurulu. Antrenör ekibi de genç şimdilik. Dediğim gibi Galatasaray'ın genç e, antrenör ekipleri hepsi şu anda orada. Ve inşallah başarılı olurlar. E, istediklerini alırlar.
İnşallah hocam iki takım da mücadele edecek lig boyunca, onu gösteriyor. Çok mücadele etmesi gerekiyor. Birinin alt sıralardan kurtulmak için, diğer ekibin de üst sıralara, orta sıralara ivme kazanabilmesi için puanları ve puan ve puanlara her zaman ihtiyaçları olacak iki takımın da baktığımızda. Ergene Velimeşe, Diyarbekirspor hocam. Diyarbakır, e, Diyarbekirspor on ikinci sıradaki Diyarbekirspor on yedinci sırada bu haftayı tamamlayan e, Velimeşe ile sıfır sıfır berabere kaldılar. E, iki takım da son haftalarda yükselişte olan iki ekip, e, birer puan e, almaları iki takımın da çok fazla morali bozmadı diye düşünüyorum.
Evet, Diyarbakır iyi bir kadro kurdu. Onlar da aslında playoff'u sezon başı hedeflediler. Ama iyi başlamadılar lige. Ama son beş haftadır da kaybetmiyor Diyarbakır. Geçen hafta evinde iyi bir galibiyet aldı Etimesgut'a karşı iki bir. Ve bu hafta deplasmanda puan ve puanlar için gitti.
Evet.
Maç genelinde Diyarbakır iyi oynadı. sekseninci dakika rakip, rakip kırmızı kart gördükten sonra birazcık daha gol atmayı zorladılar ama e, Veli Meşe e, çok güzel kapanıp bir puanı kurtardı diyelim. E, Diyarbakır Diyarbakırspor'un yükselişi devam ediyor. Playoff'u yakalayacakları, yakalayacaklarına inanıyorum. Çünkü çok iyi bir kadrosu var e, diye düşünüyorum.
Hocam evet, beraberlikler sonuçta puanların paylaşıldığı maçlardır. Bu maçlardan mağlup olmadan ayrılabilmek de bazen puan almak da iyidir. İki takım için de, Ergene için de öyle. Diyarbakır için belki çok önemli bir kayıp olarak değerlendirilebilecek maç. Ergene maçından bir üç puanla dönebilirdi ama
Evet, çünkü onda çok mütevazi bir takım. Bazı zorluklarla mücadele ediyor.
evet.
Maddi, manevi.
O yüzden Diyarbakır mutlak galip gelmesi bir maçtı bana göre. Bir puan ama yenilmemek iyidir. Bir puan deplasmanda okey.
Tabii.
İçerideki maçını kazandığı sürece sıkıntı yok.
Evet, e, Diyarbekirspor da genç oyunculara kucak açan bir ekip. Bu arada benim de çok sevdiğim değerli bir kardeşim orada oynuyor, Burak Topçu. Ona da e, başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte kadroda yer alır. E, güzel işler yapar. O da Rizespor'dan kiralık geldi. Kardeşime de başarılar diliyorum. E, Ergene e, Veli Meşe için de baktığınız zaman e, bir puan, Diyarbakır önünde alınan bir puan bence iyi bir puan.
İyi bir puan, evet. Bir de bilakis bir kişi eksik ki sekseninci dakikadan sonra e, skoru korumak da e, başarı. Diyarbakır gibi güçlü bir takıma karşı.
Kesinlikle. Ligin son sırasına geliyoruz hocam. Kahramanmaraşspor son sıraya demir attı. Puanı bulunmuyor. Sıfır puanda kendi sahasında İnegölspor'u, Bursa'nın İnegölspor'una bir sıfır yenildi. Normal bir sonuç. Gene mücadele var Kahramanmaraş'ta. Belki bir, bir üç puan almış olsa gelecek haftalarda moral depolayacak. Çok daha farklı çıkacak sahaya. Puan ve puanları belki alacak. Onların da bir galibiyete çok ihtiyacı var herhalde, değil mi hocam?
Evet, Maraşspor maalesef kadrosu bu lig için yetersiz. Zaten baktığın zaman bütün maçları kaybetmiş. Ama bir yandan da bakıldığı zaman çok büyük bir farkla yenilmiyorlar. Hep bir sıfır, iki bir, iki sıfır, bir sıfır.
Evet. Penaltıdan bu haftada
Penaltı bu hafta işte İnegöl'de de e, kötü gidişatı belki bu maçtan dur diyebilirler. Oraya da yeni hoca gitti, Şaban Yıldırım. Ve bu maçı e, kazanmakla bir önceki hafta berabere kaldı. Onların da bakalım belki bu çıkış maçı olabilir. Kahramanmaraş ise maalesef e, devre arası transfer yapmazsa bu lige veda edeceğini düşünüyorum.
veda eder gibi gözüküyor.
Çünkü daha hiçbir ne beraberliği ne bir galibiyeti var.
Sıfır puanda gidiyorlar.
Sıfır puanda gidiyorlar. Ee, inşallah e, şehir sahip çıkar kulübe. Ee, bazı şeyleri düzeltirler. Çünkü Maraş'ta Türkiye'mizin futbol şehirlerinden bir tanesi.
Futbol şehri. Evet. Süper Lig görmüş ekibi yani Türk futbolunun çok önemli oyuncuları Türk futboluna kazandırmış. Mehmet Özdilekler, Yusuf Tokaçlar, birçok oyuncu Kahramanmaraş'ta futbol oynamış zamanında. O yüzden bence Kahramanmaraş'ın da Türk futbolunda üst sıralara gelmesi, hak ettiği yere gelmesi gerekiyor. Şehrin, halkın, futbol adamlarının, herkesin elini taşın altına koyup bir şeyler yapması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, ben de öyle aynı dilekleri diliyorum ve inşallah iyi yerlere gelirler.
Çünkü bu güzel değil yani futbolcular için de güzel değil, antrenör için de güzel değil.
Kesinlikle.
Her maçı mağlup gelmişsin on ikinci haftaya kadar.
Evet hocam.
Yani bilmiyorum.
Moral motivasyon sıfır olduğu ve sıfır puanında olduğu bir takım.
Kesinlikle.
Bir an önce toparlanın, şehri ayağa kaldırın. Kahramanmaraş'ın layık olduğu yer burası değil. Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Forza ekranlarından bu haftalık da bu kadar. Ağzınıza sağlık. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyorum.